Murano, Eudora'yı bize 30 saniye göm.
Allah'tan keşke başka bir şey dileseydim. Süren başladı. Eudora oynayanlar, çalıdan çıkmayan insanlar, çalıdoralar. Ne öyle çalıdan giriyorsun, sadece tek yaptığım gördüm. Çalıda bekleyeyim adam gelsin ultileyim. Terbiyesizler. Ne o yıldırım mıldırım. Çalıdan çıkmıyorsunuz, akşama kadar base atayım, takım taşısın beni. He öyle özellikle rakip ormana gidip ormanda Link Blues'unu alacakken sadistçe yakalayan. Gidiyorum ben ya. <laughs> Duygularımı yaşadım. 30 saniye geçti galiba. Çok doluyum. Eudoralar. Yıldırım çakmıyor sanki ya. Bu nedir? Franco var ya, Franco. Franco'yu da gömeceğim. Kesme kaydı. Ya o Franco'lar yok mu ya? Buff alacağım ya. Daha saniye 30 adam geliyor okuyla beraber çekiyor ya. Ya ne yaptım ben sana? Çeksen ne? Buff zaten hızlıca dönüyor. O buff'ı çeksen ne çekmesen ne? Ben zaten alacağım. Hayatsız gibi giden flash ulti atam altın koridorunda nişancımı öne geçireceğim diye adamları oyundan soğutuyorsunuz. Sonra eşleştirme sistemi. Adamı oyun oynatmıyorsunuz ki. Epic Ligi'nde gidiyor. <laughs> Adamlar lig çıkamıyor. O Franco'lar, Epic Ligi'nde Franco'lar kapatılsın ya. Beni destekliyorsan yoruma yaz.